Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Canlı yayında mülteci tartışması. Yani sonunda Suriyeliler ve Afganlar Türkiye'nin sahibi olacak. Değerli izleyenler, Habertürk ekranlarında Fatih Altaylı'nın sunduğu programda mülteci tartışması yaşandı. Murat Bardakçı ve Fatih Altaylı arasında çıkan tartışmada, yani sonunda Suriyeliler ve Afganlar Türkiye'nin sahibi olacak. Vatandaşın en korktuğu şey de bu diyerek Altaylı Bardakçı'ya tepki gösterdi. Katıldığı televizyon programında açıklamalarda bulunan tarihçi yazar Murat Bardakçı, bizde kural şudur. Tarih boyunca misafir ülkesidir bu topraklar. Bu misafirlerin hepsi ev sahibi olmuştur dedi. Bunun üzerine program sunucusu Fatih Altaylı, yani sonunda Suriyeliler ve Afganlar Türkiye'nin sahibi olacak. Vatandaşın en korktuğu şey de bu dedi. Söz alan Bardakçı, Türkiye budur. Biz de öyle olduk. ABD de böyle oldu. Bir de şu var. Afganlar Doğu halkları arasında dini bakımdan bize en yakın olanlardır. Sünnilerdir dedi.